Emin Uluç Fenerbahçe, özel biri, lakaplı, dünyaca ünlü teknik direktörü Jose Mourinho'yu kovdu. Beklenen futbolu oynatamayan, ligde ve Avrupa'da hayal kırıklığı yaşatan Portekizli, yaşanan başarısızlıklarda sorumluluk almaktan kaçınıp, hakemlerden, futbolculara herkesi suçlarken, dilini yönetime de uzatmaya başlayınca kendi ipini çekmiş oldu. Benfica maçı öncesi ve sonrası yaptığı açıklamalar ve Şampiyonlar Ligi'ne veda edilmesi Portekizli'nin sonunu getirdi. Mourinho, kritik maç öncesinde Başkan Ali Koç ile göz göze gelmemeye çalışmış, basın toplantısında da, yönetim Şampiyonlar Ligi'ne önem vermiyor. Öyle olsa transferleri bitirirdi, demişti. on beş milyon avro tazminat. Ali Koç, kafasında hocayı gönderme kararını o an almış. Şampiyonlar Ligi hezimetinin ardından da bu tavrı unutmayıp, Mourinho'ya kovulma haberini antrenmana çıkmaya hazırlanırken tebliğ ettirdi. Sportif direktör Devin Özek, Ali Koç'un talimatıyla yolların ayrıldığını hocaya duyuran isim oldu. Sözleşmeden doğan bütün alacaklarını talep eden Portekizli'ye yardımcılarıyla birlikte yaklaşık on beş milyon avro ödeneceği öğrenildi. Fenerbahçe, Mourinho'nun sezon başında gönderilen üç yardımcısına da bir virgül beş milyon avro tazminat vermişti. Kariyerinin en kısa süreli çalışmasını Fenerbahçe'de gerçekleştiren Mourinho, Sarı lacivertlilerle altmış iki maçta otuz yedi galibiyet, on bir mağlubiyet, on dört beraberlik yaşadı.